Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta on bir tane Brawl Stars açacağım etkinliği. Sapası açacağım. Açacağım etkinliği. Biriktirdim arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak içinden. Veya açıyoruz arkadaşlar. Birden başlıyor. Süper Ender geldi. İkiye açıyoruz. Destansı attı. Gizemli'ye döner mi acaba? Destansı da kaldı. İkincisi de arkadaşlar. Bakalım ne verecek. yüz kredi. Güzel. üçe açıyoruz. Bunda Süper Ender geldi. Az önce yedi ya. dört. Bunda Ender verdi arkadaşlar. Bu beş oldu değil mi? Aynen beş. Bu altı. Daha bir gizemli ya da beyazını olmadı. altı oldu. üç Ender geldi. yediye açıyoruz. Evet arkadaşlar, yediye açıyoruz. Bakın ne verecek. Hep Ender ya da Süper Ender. Bir kere destansı yazdım. sekiz. Destansı direkt geçti arkadaşlar. Bakalım. Efsane olur mu? Bari gizemliye dönseydi. O da dönmedi. Tekte destansı atıyor. Bari bir gizemli dönseydi daha iyi olur. Ama dönmedi. Ay. Ya Ender de kalma işte ya.
on birinci starımız son. Bari senden bir gizemli ya da efsanevi bekliyorum. Hadi lan. Hadi. Ya üç oldu destansı yani. Supercell ayıp ediyorsun ya. Birini de efsanevi ver bari be. Biriktiriyoruz ya. Yaptığına bak. Ya genel emojisini verdi. Al. Ne yapacak? Evet arkadaşlar, bu kadardı. Star yıldızımız bir. Videonun sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.